Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu sani ve selasune min kitabi taharet. Taharet kitabının otuz ikinci dersini okuyoruz. Faslun fil haydi ve nifasi vel istihadeti. Bu fasıl hayden, nifastan, istihadeden ne ediyor? Bahsediyor. Oldu mu? Yani haydi tarif ediyor. Nifası tarif ediyor, istihadeyi tarif ediyor. Haydın miktarını zikrediyor, nifasın miktarını zikrediyor. Ee, akalleri nedir, ekserleri nedir, galipleri nedir? Onu ne ediyor? Açıklıyor bu fasıl. Faslun fil haydi ve nifasi vel istihadeti. Oldu mu? Ve yahrucu minel ferci. Kadının avret mahallinden çıkıyor. Selasetu dimain. Üç dem, üç kan çıkıyor. Demul haydi. Biri nedir? Demul haydi. İdafe beyaniyedir. O dem ki haydın neydir? Kendisidir. Veyahut da o dem ki onun ismi haydır. İdafetül musemma ilel isim de olur. İdafetül beyaniye de olur. O dem ki haydın kendisidir. Veyahut da idafetül musemma ilel isim. O dem ki onun ismi nedir? Onun ismi haydır. Ümit ondan haberi var mı?
Ümit okulda.
Okulda ha. Ve nifasi dem, demu nifasi, bir de vel istihadeti demu nedir? İstihade demidir. Yani demul hayd, demul nifas, demul istihade. Üçünün de idafesi idafetül musemma ilel isim de olur. İdafetül beyaniye de olabilir. Peki biz öğrendik ki kadından, kadının avretinden, avret mahallinden nazil olan kanlar üçtür. Demul hayd, demul nifas, demul istihade. Peki hayd nedir? Hayden başlayalım. Fel haydu huve demul haricu min fercil mer'eti ala sebili sihhati. Huve demul haricu. O kan ki nedir? Haricdir. Ama haricdir fi sinnil haydi. Hayd yaşında, kadının hayde düşebileceği yaşta haricdir.
O da nedir? Ve huve tis'u sinine. Dokuz yaştır. Yani dokuz bitmiş, ona basmış. Ve huve tis'u sinine fe ekseru. Dokuz ve dokuzdan fazla yaş, yaş, yaşı, yaşa sinül hayd denilir. Demek bir kız çocuğu sekiz yaşındayken bir kan sadır olursa biz ona hayd demeyiz. Hayd huve demul haricu fi sinnil haydi. Hayd sininde haric olan kana ne denilir? Hayd denilir. Sinül hayd nedir? Ve huve tis'u sinine fe ekseru. O da dokuz yaştır ve dokuzdan fazla. Bu yaşta haric olan dem, nereden haric olan? Min fercil mer'eti. O da ala sebili sihhati, ala manalandır. Yani li sebili sihhati, sihhat sebebiyle, yani hiçbir hastalık yok iken sadır olan kana ne denilir? Hayd denilir. Ala sebili, ala lam manasındadır. Sebilin sihhate idafesi de beyaniyedir. Yani huve demul haricu min fercil mereti li sihhati, sihatten dolayı, sihatın eclinden dolayı geliyor. Ne demek ala sebili sihhati? Ey la li illetin, bir illetten dolayı, bir hastalıktan dolayı o kan gelmiyor. Ya bellil cibilleti, tabiattan dolayı, kadının tabiatı o kanın nüzulunu ister. Min gayri sebebil viladeti, viladet sebebiyle değil, bir doğum nedeninden dolayı değil, bir hastalıktan dolayı değildir. O kanı gerektiren ne bir viladet var, ne bir hastalık var, ne bir merad var, hiçbir şey yok. Sade kadının tabiatı onu istiyor. Ama istihade kanı ileride geliyor. O sebebi sıhhat üzerine değil. O bir hastalıktan dolayı, bir sıkıntıdan dolayı gelir. Oldu mu? Min gayri sebi, sebebil viladeti, sebebin de viladete idafesi beyaniyedir. O sebep ki nedir? Viladettir. Bitti. Demek hayd nedir? Fel haydu huve demul haricu min fercil mer'eti ala sebili sihhati. <coughs> Demmu mim şedeli mi şedesiz mi?
Şeddetsizdir. Doğru. Demun asli demevun. Demevun. Hani demevun, yedeyun, lamul fiilleri tahfif için hasbe gitti. Ne oldu? Demun, yedun. Demek demun şeddetsizdir. Lamul fiili hasbe gitmiş. Niye? Tahfif için. Ve kavluhu ve levnuhu esvedu muhtedimun lezzâ'un mu lezzâ'un mu? Çünkü nedir? He?
Lezza'un.
Un. Yani lezzâ'un diyor ve kavluhu, Musa'nın kavli ve levnuhu kanı tarif ediyor. Hayd kanını. Diyor rengi nedir? Esvedu. Rengi esveddir, siyahtır.
Siyah.
Muhtedimun. Muhtedimun şedidül hararettir. Nedir? Şedidül hararettir. Lezzâ'un bir de yakıcıdır. Yani yakma özelliğine sahiptir. Ha ve kavluhu ve levnu esvedun muhtedimun lezzâ'un leyse fi ekseri nusahil metni. Metnin nushaların çoğunda bu yoktur. Metnin nushalarının çoğunda bu yoktur. Bazı nushalarda var, bazılarda yok. Mesela bizim nüshada var. Bazı nushalarda yok. Peki muhtedimun manası nedir? Hani biz ne dedik? Muhtedimun şedidül hararet dedik. Diyor ve fis sahahi ve fi sahahi, sahah kitabında, lügat kitabında, yani sahah ismindeki lügat kitabında muhtedimu şöyle ne diyor? Açıklıyor. Diyor ihtedeme demu. İhtedeme demu. Ne zaman öyle denilir? Manası nedir? İşteddet humretu. Humreti, kırmızılığı çok ne? Şiddetlidir. Hatta öyle kırmızılığı şiddetlidir ki isvedde ne olmuş?
Siyah.
Siyah olmuş. Ne olmuş? Siyah olmuş. Yani siyah olmuş gaye çok kırmızı olunca siyah görünümünü veriyor. İnsan bakan zanneder ki siyahtır. Tamam. Demek ki ihtedem, ihtedeme demu işteddet humretu. Hatta isvede. Buna göre levnu esvedu, levni siyahtır. Muhtedimun yani e, siyahi çalan kırmızıdır. Yani şiddetli kırmızı ki siyah görünüyor.
Oldu. Ha, şimdi sahahın verdiği mana vardı. Bir de bizim söylediğimiz mana vardı. İkisi de olur. Hatta birinci bundan daha iyidir. Esvedu zaten dedi siyahtır. Muhtedimun şedidül hararet demek çok kırmızı siyaha kayıyor demekten daha iyi. Ama iki mana da var. Peki lezza'unun manası nedir? Sahah devam ediyor. Ve lezza'athun naru diyor, nar falan şeyi yaktı. Ne zaman lezza'athun naru denilir? Hatta ahrakatu. Hatta ahrakatu. Onu yakıncaya kadar. Onu ne?
Yakınca.
Yani lezza'atun naru. Nar onu ne etti? Isıttı. Hatta ahrakatu. Hatta ne etti? Yaktı. Demek lezza demek de yakıcı demektir. Yakmak demektir. Oldu mu? Bu da sahan kelamın devamı. Sahaha göre muhtedimun çok kırmızı siyaha kaymış kırmızı. Lezza'un da ne demek? Yani yakıcı demektir. Oldu mu? Peki haydi öğrendik. Hay nedir? Huve demul haricu min fercil mer'eti ala sebili sihhati ve levnuhu esvedu muhtedimun lezza'un. Nifas nedir? Ve nifasu huve demul haricu akibel viladeti. Doğumdan sonra gelen nedir? Kandır. Öyleyse fel haricu ma'al veledi. Veledle birlikte olan kan. Ev kablehu veleden çocuktan önce kadından nazil olan kan. La yusemma nifasen. Ona ne denilmiyor? Denilmiyor. Fel haricu ma'al veledi ev kablehu mübteda olur. La yusemma nifasen haber olur. Ona ne denilmez? Nifas denilmez. Bak akibel viladeti ya yok. Ve ziyadetül ya'i fi akibin o da lügatun kaliletun. Az bir lügat. Bazılar akibel viladeti okuyorlar.
Gayetül ihtisardan var.
Ya olabilir. Yani e, akib lügati de var, akib lügati de var ama akib lügati azdır. Akib yazsız lügati çoktur. Bak vel ekseru hasfa. Ekser yanın neyidir? Yanın hasfidir. Oldu mu?
Peki ona ne denilir? Ona demul fesad denilir. Ne denilir?
Demül
Demul fesad. Demul istihade denilir. Çocuk doğurmadan önce kadından kan gelirse kanını yıkar, namazını kılar. Oldu mu? Vel istihadetu. İstihade nedir? Bak. Haydi öğrendik, nifası öğrendik, istihadeye sıra geldi. Vel istihadetu ey demuha. İstihadenin neyi?
De kanı.
Kanı. İşaret etti ki buradaki kelam ala hasfil mudaftır. İstihade nedir? Huve demul haricu fi gayri eyyamil haydi ve nifası. Bak. Eyyamul hayd günleri değil. Diyelim kız çocuğu daha dokuz yaşa girmemiş. Nifas günleri değil. Çocuk doğurma neyi değil? Günü değil. Veyahut da kadın büyüktür. Akan kan yirmi dört saat sürmedi. E haydın en azı ne kadar olmalı?
Bir gün bir
Bir gün bir gece olmalı. Bu kadar sürmedi. Ha. Bu vel istihadetu huve demul haricu fi gayri eyyamil haydi ve nifasi. Bir de la ala sebili sihhati. Sebilü sihat yani o sebil ki sihatte. Sihat cihetiyle değil. Bir arızadan dolayı, bir sıkıntıdan dolayı, bir hastalıktan dolayı o kan ne oluyor? Geliyor. Oldu mu? Tamam, biz haydi öğrendik. Nifası öğrendik. İstihadeyi öğrendik. Üçünün tarifleri neydi? Öğrendik. Şimdi zamanlarını, sürelerini öğrenmeye çalışıyoruz. Ve akallul haydi, haydın en azı zemenen zaman itibariyle. Ve akallul haydi zemenen. Zaman itibariyle, zaman itibariyle haydın en azı yevmun ve leyletun. Bir gün, bir gece. E bir gün bir gece diyor. Öyle değil mi? Kadın öğle vaktinde hayda girdi. Gece yarısında yirmi dört saati bitiyor. Bir gün bir gece olmadı. Gün de yarım, gece de yarım. Ne olur? Ey miktaru zalike. Veyahut da kadın öyle bir yerdedir ki orada altı ay gündüz, altı ay gece. Bir gün bir gece nasıl olur? Gaye ey miktaru zalike.
yirmi dört.
Bir yevm, yani yevm leylin miktarı kadar. Haydın en azı bir gün bir gecenin miktarı kadar. İlla gece gündüz olması şart değil. Peki bir gece bir yevmin bir leylin e, miktarı ne kadar? Ve huve erbaatun ve işrune saaten. yirmi ne? yirmi dört saat. E hani dedik ya, gündüzün ortasında başladı, gecenin ortasında yirmi dört saat bitiyor. Ona bir gün bir gece denilir.
Bildiniz değil mi? Bir de bu dedim, diyelim altı ay gündüz, altı ay gece. Hangi günlere göre yirmi dört saat diyoruz? O galibi olan. Yani dünyanın genelinde galibi olarak bir gün bir gece ne kadar?
Yirmi dört.
O zaman yirmi dört saat ne edilir? Baz alınır, itibar edilir. Kadın dünyanın neresine olursa olsun onun haydının en az miktarı nedir? Galibi gün gece yirmi dört saattir. yirmi dört saat süresi. Oldu mu? Ha, o yirmi dört saatte de alel bir de yirmi dört saat bir başladı mı kesilmiyor yirmi dört saat bitinceye kadar. Alel ittisalil mu'tadi fil haydi. Hayde mu'tad olan, adet olan ittisala göre. Hayde normal kadın haydi nasıl akıyorsa saate bir mi geliyor, on dakikada bir mi geliyor, sürekli mi damlıyor? Normal mu'tad adetinin ittisal, yani o it, ittisalli adet ne ise o, o kafidir. Yoksa sürekli akması şart değil. yirmi dört saat kan geldi. Nasıl geldi? Normal hayda kadının adeti nasıl akıyorsa, bazı kadınlardan bir on dakika geliyor, kırk dakika kesiliyor. Bazılarınınki kırk dakika geliyor, on dakika kesiliyor. Neyse mu'tad adet neyse o mu'tad ittisala göre yirmi dört saat gelirse yeter. Yoksa yirmi dört saat sürekli akma mecburiyeti yoktur. Alel ittisalil mu'tadi, o mu'tad adet olan ittisala göre fil hayd. Hayde adeti e, mu'tad ittisal neyse o ittisala göre, o ittisalla yirmi dört saat kan gelirse nedir? Hayden akallidir. Peki bir kan yirmi dört saat sürmeden kesilirse biz buna ne deriz? Hayd kanı demeyiz. Biz buna ne deriz? İstihade kanını deriz. Oldu mu? Ve ekseru hayden ekseri ne kadardır? Ve ekseru hamsete aşere yevmen. Kadının haydi de ne kadar? yirmi dört, şey on beş gün. Peki on beş gün geceleri yok mu? Billeyaliha, yani ma'a leyaliha. <coughs> Leyallarıyla beraber. Billeyaliha ma'a leyaliha. Anlıyorsun değil mi? Leyalleriyle beraber, geceleriyle beraber on beş ne?
Yirmi.
on beş gün. Ve ekseruhum hamsete aşere yevmen billeyaliha. Peki fe in zade, eğer zayde olursa ne? Dem. Fe in zade, zayde olursa ne?
<coughs> Dem aleyha on beş gün üzerine ne olursa, zayde olursa feve istihadetun. Bu nedir? Bu o zaman istihadedir. Öyle değil mi? Ne değildir? <coughs> Hayız değildir. on beş gün, on beş geceye kadar hayız kabul ederiz. Kadın oruç tutmaz, namaz kılmaz. on beş günü geçtikten sonra bu istihadedir. İstihade muamele ne ise kadını ona tabi tutarız. Namaz vakitlerini kendi temizler, abdestini alır, namazını kılar. Oldu mu? Demek fe in zade, zade olursa dem, zadenin faali deme gidiyor. Aleyha hamsete aşere üzerine feve istihadetun. Bu nedir? İstihadedir. Ve galibuhu sittun ev seb'un. Haydın en azını öğrendik bir gün bir gece, yirmi dört saat. Haydın ekserini de öğrendik on beş gün on beş gece. Demek bir gün bir geceden az olmaz. on beş gün on beş geceden fazla olmaz. Ama galibi ne kadar olur? Genellikle kadınların haydi ne kadar sürer? Sittun ev seb'un. Ya altı gündür ya ne? Yedi gündür. E peki delil nedir galibi altı veya ne? Yedi. Diyor vel mu'temedu fi zalike el istikra'u. Bu konuda mu'temed kendisine itibar edilen istikradır. Yani haydın akalli bu diyoruz. Ekseri de bu, galibi de bu. Vel mu'temedu mu'temed fi zalike bu söylediğimiz akallul hayd, ekserul hayd, galibul hayd. Bunda mu'temed nedir? El istikra'u, mu'temed istikradır. Mu'temed nedir? İstikradır. Yani araştırmışlar, kadınları teftiş etmişler. Kadınların haydının en azı bu kadar görmüşler, en ekseri de bu kadar görmüşler. Galibi de altı veya yedi günü görmüşler. Mu'temeden demek vel muavvelu aleyhi fizalike. Bu konuda kendisine i'timad edilen i'timad edilen nedir? İstikradır, talep, araştırmaktır. Oldu mu? Peki, haydın tarifini, nifasın tarifini, istihadenin tarifini öğrendikten sonra haydın akallini, haydın ekserini, haydın galibini öğrendi. Şimdi sıra neye geldi? Nifasın akallini, nifasın ekserini, nifasın galibine geldi. Bu bittikten sonra bu sefer istihadeye geçiyor. Zaten istihadenin ekseri, galibi, akalli yoktur. O hastalıkla binandır. Bazen senelerce devam eder. Bazen hiç bazı kadınlarda hastalık olmayınca hiç olmaz.
Yeterli olsun mu? Nefa'akumullahu nef'an mubina.